Efendim, reklamların ardından Beyaz Ana Haber işte bütün hızıyla devam ediyor. Namaz kılmak için camiye giden bir turist abdest almak üzere montunu şadırvanın arkasına asınca hırsızın da hedefi oldu. O abdest alırken harekete geçen hırsız asılı duran montun cebindeki 9.000 doları çalıp ortadan kayboldu. Kaybolmasına da güvenlik kameralarını hesaba katmamıştı. Görüntülerden tespit edilen o cami hırsızının yakalanması da uzun sürmedi.
Abdest almak için montunu askıya astı. Bu durumu fırsat bilen hırsız cebindeki 9.000 dolarını çalıp böyle kaçtı. Akıllara durgunluk veren hırsızlık Fatih'te yaşandı. Namaz kılmak için abdest alan yabancı uyruklu adam montunu şadırvana astı. Onun abdest almasını fırsat bilen hırsız boş bir anını yakalamak için dolanıyordu. Fırsatı yakaladığı anda abdest alacakmış gibi o da şadırvana geldi. Ceketini çıkarıp alacakmış gibi yapıp alttaki montun cebindeki paraları böyle çaldı. Talihsiz adam abdestini bitirip montuna uzandığında cebindeki 9.000 doların yerinde olmadığını fark edince polisten yardım istedi. Hırsızın güvenlik kameralarından haberi yoktu. Polisin görüntülerden tespit ettiği hırsızın 20 suç kaydı daha olduğu ortaya çıktı. Polisler onu yakaladığında üzerinden 14.420 lira, 200 dolar ve 100 euro çıktı. İşlemleri tamamlanan hırsız adliyeye sevk edildi.